Son dakika haberi, E Y T düzenlemesinin ne zaman yürürlüğe gireceği milyonlar tarafından merakla bekleniyor. Bu sırada AK Parti kaynaklarından konuya ilişkin açıklama geldi. Kaynaklar, E Y T düzenlemesinin takviminin başlayacağı tarihle ilgili bilgi verdi. AK Parti kaynaklarından gelen açıklamaya göre ise düzenleme yeni yıla kaldı. Ocak'ta başlayacak. E Y T düzenlemesi konusunda meclis takvimi netleşmeye başladı. Anadolu Ajansı muhabirinin AK Parti kaynaklarından aldığı bilgiye göre, E Y T düzenlemesine ilişkin kanun teklifinin iki bin yirmi üç yılı bütçe takvimi dolayısıyla Aralık ayında görüşülmesi imkanının olmayabileceği ifade edildi. Teklifin Ocak ayında meclise sunulması bekleniyor. Kabinenin de gündeminde. Öte yandan bugün gerçekleştirilen kabine toplantısında da E Y T konusu masaya yatırıldı. E Y T düzenlemesi Ocak ayında ele alınsa bile kapsama giren E Y T'liler bir Ocak iki bin yirmi üç itibarıyla emekli olabilecek. Düzenlemenin Ocak'ta ele alınması bu durumu etkilemeyecek. Bilgin, en kapsamlı düzenlemeyi yapacağız. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, geçen hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda bakanlığın bütçe görüşmelerinde E Y T düzenlemesine ilişkin açıklama yapmıştı. E Y T düzenlemesine ilişkin çalışmalar devam ederken son olarak yaş şartı tartışıldı. Beştepe'de Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay Başkanlığında geçen hafta bir toplantı yapıldı. Toplantıya Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin ile Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati katıldı. Toplantıda E Y T'de yaş sınırı düzenlemesine gidilebilir görüşü çıktı. Buna göre kadınlarda kırk sekiz, erkeklerde elli yaş sınırı gündeme geldi. Ancak yaş sınırı gelip gelmeyeceği konusunda net bir karar alınmadı. Düzenleme ile ilgili çalışmalara henüz son şekli verilmedi. Çalışmanın tamamlanmasının ardından düzenlemenin ayrıntıları kamuoyuyla paylaşılacak.